Aha Mustafa abi bunlar da.
Yavaş. Tahir, oğlum emin mi yok?
Geldik buraya kadar. Gireceğiz abi de.
Az bakın bakayım buraya. Ulan nereye gidiyorsunuz? Daha karpuz keseceğim. Ulan siz benim kardeşlerimi niye dövdünüz? Kardeşlerimi niye dövdünüz?
Uyuzluk ettiler.
Ha sen doktorsun.
Ulan madem uyuzluk ettiler. Ha biz burayı garantinin altına alalım. Mikrop dışarı kaçmasın ha.
Ne ola? Abilerinizi toplayıp mı geldiniz buraya? Desene çok eğleneceğiz.
Bu tosun komik. Ama ya yağlı yemiş dili kayay ya da mermiden hızlı koşar.